Ekin'i, e, Ekin'in yaptığı durumda Ekin elbette haksız ama ben ona karşı bir kin gütmüyorum. Her insan hata yapar ama e, hatalardan önemli olan ders çıkarmak. Aynı zamanda Emin'in Ekin'i e, herhangi bir şekilde tuzağa düşürdüğünü de düşünüyorum. Çünkü e, bu olaydan karlı çıkan Emin oldu. Emin'in dün galiba yedi bin sekiz bin abonesi vardı baktığım istatistiklere göre. Bugün üç katına dört katına ulaşmış abone sayısında. Ben o yüzden bu olayın kurgu olduğunu düşünüyorum. Emin'in fan kitlesi olabilir. O beni çok ilgilendirmiyor. Benim kafam şunu almıyor. Emin ve Ekin çocukluk arkadaşı. Emin ve Ekin çocukluk arkadaşı. Nasıl oluyor da Emin Ekin'i bu şekilde kazıklayabiliyor? Emin aslında Ekin'i e, herhangi bir ses kaydına almaması gerekiyordu. Arkadaşlar birbirine böyle şeyler yapmaz. O yüzden lafın e, kısası. Yok aynı bokun laciverdi değil. Yine farklı özellikleri var. Ekin'de benim gördüğüm güzel şeyler de var. Her insanın içinde aslında bir güzellik vardır. Önemli olan e, o güzelliği kullanmak, insanın o güzelliği kullanması. O yüzden e, Emin hakkındaki görüşümü şöyle bitiriyorum. Emin Ekin'i kullandı, kitlesini aldı. E, videoda bizim mağduriyetimizi belirtmiş, eyvallah. Ama bu e, Emin'i iyilik meleği yapmaz. Çünkü Emin bunu bence kendi çıkarları için yaptı. Ekin'e gelince, Ekin'in hatası belli. Ama ben olayların artık yatışmasını istiyorum. Ekin'e karşı bir kin gütmüyorum. Ekin bir hata yapmış ama her insan hata yapabilir. Önemli olan hatasından ders çıkarması. Ekin'le zaten telefonda konuştum. Özür dilediğini söyledi. Şöyle bir durum varmış gibi algılanıyor. Şöyle bir durum varmış gibi algılanıyor. Ekin sanki kimseden özür dilememiş. Ondan sonra yaptıklarından pişman olmamış gibi algılıyor. Aslında Ekin benden özür diledi. Turgut'tan ve Enes Batur'dan özür dilemedi. Ama onlar adına da benden özür diledi. Ben o yüzden e, Ekin'in pişman olmadığını düşünmüyorum. Affedilir mi? O ayrı bir konu. Affedilir mi? O ayrı bir konu. Ama ben affettiğimi de söylemiyorum. Affetmiyorum da. Bundan sonra Ekin'le olan ilişkimiz çok farklı olacak eğer olursa. Aslında beni e, YouTube'daki cemiyet ya da YouTube'un e, oluşturduğu insan topluluğu çok fazla bağlamıyor. Ekin'le benim olan ilişkim YouTube üzerinden tanışıklığımızdan dolayı kaynaklanmıyordu. Ben Ekin'i Vivox'ta yaptığı işlerden dolayı sevmiştim. O yüzden onunla tanışmıştım. O yüzden onu evimde ağırlamıştım. Beraber yemek yemiştik. Ben de bayağı kaldı Ekin. Sadece bir sefer değil, İstanbul'a ne zaman geldiyse kaldı bende. Ee, Soyak ailesine küfretmesine gelince, Ekin'in bana anlattığı olayı da anlatacağım. Benim düşündüğüm, benim gerçek olarak algıladığım şeyi de anlatacağım. Soyak ailesi ne küfretti Ekin ama ben bu küfrün... E, şimdi şöyle bir şey var. Karşınızda Emin gibi bir insan var. Emin veya Emin gibi değil. Karşınızda sizi gaza getirmek isteyen ve sizin e, zayıf noktanızı kameraya yansıtmak isteyen bir insan var. Bu insan her şeyi, her şeyi kaydedebilir. Size her şeyi söyletebilir. Ee, o yüzden Ekin'in söyledikleri her şey aslında Ekin'i yansıtmıyor videoda. Ekin'in geçmiş vloglarına bakarsanız, e, yani bir insan bir hayran kitlesine veya bir kitleye belirli bir süre zarfında ancak yalan söyleyebilir. Bütün süre zarfında yalan söyleyemez. Kimse o kadar iyi bir aktör olamaz bence. Kimse yirmi yirmi beş otuz dakikalık videoları e, işte rol olarak geçirtemez. Ama e, Ekin yine küfrederek büyük bir hata yapmış oldu. Büyük bir hata yapmış oldu. E, onun hayran kitlesini ona affetmesi onların meselesi. Ben sadece kendi perspektifimden durumu değerlendireceğimi söyledim. Ben de Ekin'i affetmiyorum. Yorumlarda şu an görüyorum Ekin Ruhi'ye para vermiş diyor. Çok komik. <laughs> Benim üç yüzün, dört yüzün, beş yüzün hesabını yap- yapacak bir durumda olmadığımı insanlar bilmeli. Herkes, ya insanlar yoklukta, yokluktan gelen insanlar farklı düşünüyor. Fakir edebiyatı yapıyor. Benim hiçbir zaman üçün beşin ihtiyacında olduğum bir durum olmadı. Neyse, yoruma cevap verdik. Devam ediyorum. Ekin hatalı. Ben hayal kırıklığına uğradım. Ekin'le bundan sonra aramda olan ilişki hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Diğer YouTuber'lara da Ekin'e karşı uyarıyorum. Ekin'le arkadaşlık etmeyin ya da edin. Sizin bileceğiniz iş. Ama dikkatli olun. Tedbiri elden bırakmayın. Ama şunu da söylüyorum. Her insanın içinde bir güzellik var. O güzelliği de görmeye çalışın. Ee, Emin'in veya bir insan grubunun e, düşünceleriyle kendi beyninizi yıkamayın. Kendiniz de değerlendirin durumu. Tamam mı?